Ee, merhaba. Bu derinlemesine sohbete hoş geldiniz. Şimdi önümüzde teknoloji, uzay ve sağlık üzerine yapılmış, oldukça da samimi bir sohbetin dökümü duruyor. Bizim görevimiz de ilk bakışta alakasız gibi görünen bu üç konuyu birleştiren o gizli bağı bulmak. Ve tabii bunun sizin için ne anlama geldiğini ortaya çıkarmak.
Kesinlikle ve bu döküme bakınca ben de onu görüyorum aslında ne kadar bağlantılı olduklarını. Şöyle düşünebilirsiniz, modern yaşamın üç temel direği gibi. Zekayı nasıl geliştirdiğimiz, yani yapay zeka, birbirimizle olan mesafeleri nasıl aştığımız, yani uydular ve tüm bu hızın ortasında kendimize, zihnimize nasıl baktığımız, yani sağlık. Bu üçünün birbiriyle nasıl paslaştığını görmek bence de çok ilginç olacak.
O zaman hadi başlayalım. İlk konu e, Google'ın yeni yapay zeka modeli. Konu doğal dil işleme üzerine. Yani en basit tabiriyle makinelerin bizim dilimizi anlaması. Nüanslarıyla, esprileriyle, her şeyle. Ve sohbetteki en vurucu iddia da şu: artık yapay zeka asistanlarının o sinir bozucu anlamadım cümlesini kurmayacak olması. Gerçekten ne demek istediğimizi anlayabilecekler.
Bu aslında hani küçük bir güncelleme gibi görünse de bence devasa bir adım. Çünkü konu insan ve makine arasındaki etkileşimin kalitesini temelden değiştiriyor. Sohbette Zeynep'in anlattığı bir an var, çok tanıdık geldi bana. Hani asistana hava nasıl diye soruyorsun, o sana alakasız bir şarkı öneriyor ya, işte o an. Bu yeni teknoloji bu tür sürtünmeleri ortadan kaldırıp iletişimi gerçekten pürüzsüz hale getirmeyi vaat ediyor.
Kesinlikle. O anlaşılamama hissi makineyle bile olsa çok sinir bozucu. Hatta sohbette işi biraz daha ileri götürüp hayal kuruyorlar. Düşünsenize, size güncel espriler yapabilen, günün sonunda sizinle iki lafın belini kırabilen, hatta belki de felsefi bir soru sorduğunuzda size anlamlı bir cevap verebilen bir asistan. Peki bu gerçekten ne kadar yakın bir gelecek? Yani evet, asistanlar daha iyi anlıyor ama felsefi sohbet edebilen bir makine fikri hala biraz bilim kurgu gibi değil mi?
Çok yerinde bir soru. O felsefi sohbet kısmı teknolojinin zirve noktası ve evet belki biraz daha zamanı var. Ama işin pratik tarafı hemen kapımızda. Yani bu yeteneklerin çok ciddi uygulamaları olacak. Özellikle çeviri ve içerik üretiminde. Resmen bir devrimden bahsedebiliriz. Dil bariyerlerinin neredeyse tamamen ortadan kalktığı bir dünya hayal edin. Ya da bir raporun ana hatlarını veriyorsunuz, asistan sizin için tutarlı bir taslak oluşturuyor.
Bu sizin çalışma şeklinizi, bir konuyu öğrenme hızınızı, yani her şeyi kökten değiştirecek bir potansiyel.
Anladım. Yani sohbetteki o yakında bu programı da yapay zeka sunar esprisi aslında yavaş yavaş gerçeğe dönüşüyor. Çok ilginç. Yeryüzünde makineler bizi daha iyi anlamaya çalışırken bir yandan da gökyüzünde, yörüngede bambaşka bir devrim yaşanıyor. Konuşma bir anda SpaceX'in yeni iletişim uydusu fırlatmasına geliyor. Oradaki rahat ton çok hoşuma gitti. Şöyle diyorlar, adamlar o kadar sık fırlatma yapıyor ki mutfağa bir kahve almaya gidip gelseniz bir fırlatmayı kaçırabilirsiniz.
O espri aslında projenin akıl almaz ölçeğini ve hızını çok iyi özetliyor. Ama burada asıl odaklanmamız gereken bu fırlatmaların ardındaki neden. Bu sadece bir uydu daha göndermek değil, bu küresel bir iletişim altyapısını ilmek ilmek örmek gibi. Stratejik bir hamle. Sohbette altı çizilen faydaları düşünelim. Dünyanın en ücra internetin hiç gitmediği bir dağ köyüne bile yüksek hızlı internet götürmek. Ya da daha da önemlisi, bir deprem veya sel gibi bir afet anında yerel altyapı çöktüğünde bu uydular hayat kurtarıcı bir iletişim kanalı sağlıyor.
Evet evet o afet senaryosu işin ciddiyetini ortaya koyuyor ama bir de işin eğlenceli tarafı var. Sohbetteki o Kuzey Kutbu'nda bile TikTok çekebilme fikri. Başta şaka gibi geliyor ama ama aslında teknolojinin potansiyelini inanılmaz akılda kalıcı bir şekilde anlatıyor.
Hı hı.
Bu, internetin artık coğrafi bir sınırı kalmadığı demek. Gezegenin her santimetre karesi dijital ağa bağlı.
Aynen öyle. Fakat bu madalyonun bir de diğer yüzü var. Sohbette dile getirilen karşı argümanı da es geçmemek lazım. Uzay çöpü ve yörüngedeki trafik sorunu. Yörüngeye gönderilen her yeni uydu zaten kalabalık olan o alanı daha da sıkıştırıyor. Bu da gelecekte potansiyel çarpışma risklerine ve hatta bir tür zincirleme reaksiyon riskini artırıyor.
Peki bu işin bir düzenlemesi yok mu? Yani yörüngede bir trafik polisi, bir kontrol mekanizması kim? Bu kadar önemli bir altyapı kurulurken onun sürdürülebilirliği, güvenliği, yani bunlardan kim sorumlu oluyor? Sohbette bu pek detaylandırılmamış ama insanın aklına takılıyor.
İşte bu milyar dolarlık soru. Şu an için uluslararası anlaşmalar var, bazı tavsiye niteliğinde kurallar var. Ama yaptırım gücü olan küresel bir otorite yok. Bu tam da sizin gibi konuyu takip edenlerin düşünmesi gereken dengeyi ortaya koyuyor. Küresel bağlantı gibi devasal faydalar ile uzay çöpü gibi ciddi riskler arasındaki dengeyi nasıl kuracağız? İlerlemenin bedelini kim, nasıl ödeyecek? Bu önümüzdeki on yılın en büyük tartışmalarından biri olacak.
Anladım. Ee, yani gökyüzünü de aynı otoyollar gibi trafikle dolduruyoruz ama henüz trafik ışıklarını ve kurallarını tam olarak belirlemiş değiliz. Çok çarpıcı.
Bu kadar yüksek teknolojiden, uzayın karmaşasından sonra sohbetin bir anda yeryüzüne dönmesi de ilginç, hatta kendi bedenimize. Son konu, egzersizin zihinsel sağlık üzerindeki etkilerini doğrulayan yeni bir araştırma. Aslında hepimizin bildiği bir şey bu, değil mi? Spor yapınca iyi hissedersin ama bunun bilimsel olarak tekrar tekrar kanıtlanması sanırım önemli.
Kesinlikle önemli. Çünkü bu konunun neden sürekli gündeme geldiğini anlamamız gerekiyor. Sohbetteki modern dünyanın getirdiği stres ve hareketsiz yaşam tarzı ifadesi meselenin tam kalbine dokunuyor. Artık egzersiz sadece kilo vermek ya da kas yapmak için yapılan bir şey değil. Sürekli bir bildirim bombardımanı, saatlerce ekrana bakmak, artan zihinsel yorgunlukla başa çıkmak için neredeyse zihinsel bir zorunluluk haline geldi. Beynimizin kimyasını düzenlemek, stresi atmak ve yeniden odaklanabilmek için. Bedenimizin bu basit harekete ihtiyacı var.
Sohbetteki kişisel itiraflar da konuyu çok daha insani kılıyor. Mesela Mert'in bir itirafı var ki sanırım çoğumuz kendimizden bir parça buluruz. Hani o sabah koşacağım diye kurulan alarmlar vardır ya.
Hı.
Onun için bu sabah kahvemi alıp televizyonun karşısına geçişim şeklinde evrilmiş. O kadar tanıdık ki. Ya da Zeynep'in en stresli anında bile sadece on beş dakikalık bir yürünüşle nasıl kafasını toparladığını anlatması. O bahsettikleri endorfinin gücü gerçekten de sihirli gibi.
Ve şimdi bu bölümü ilk konumuza, yani yapay zekaya çok şık bir şekilde bağlayabiliriz. Hatırlarsanız size günün nasıl geçtiğini sorup belki biraz yürüyüş iyi gelir diyebilecek bir asistandan bahsetmiştik.
Evet evet doğru.
İşte teknolojinin yine modern yaşamın yarattığı bir soruna potansiyel bir çözüm sunma anı. Tam da burada beliriyor. Sizin için net mesaj şu, büyük maratonlar koşmak ya da saatlerce spor salonunda kalmak gerekmiyor. O kısa yürüyüş, ofisteki birkaç esneme hareketi, bu küçük adımlar zihinsel sağlığınız için sandığınızdan çok daha büyük bir fark yaratabilir.
Peki tüm bunları bir toparlayalım. Ne çıkardık bu sohbetten? Bir yanda bizimle artık gerçekten sohbet edebilen, giderek daha akıllı hale gelen bir teknoloji var.
Hı hı.
Diğer yanda gezegenin en ücra köşelerini bile birbirine bağlayan bir iletişim ağı ve en sonunda tüm bu dijital karmaşanın ortasında zihinsel berraklık için en temel, en ilkel çözüme geri dönüyoruz, bedeni hareket ettirmeye.
Buradaki asıl büyüleyici olan şey bu üç konuyu birleştiren o ilginç paradoks. Bir yanda makinelerle olan ilişkimizi daha insan gibi, daha sezgisel yapmaya çalışıyoruz. Diğer yanda gezegenin en ücra köşelerini bağlayarak mesafe kavramını yok ediyoruz. Ama tüm bu akıl almaz teknolojik sıçramaların sonunda vardığımız çözüm ne? En temel ve ilkel olan. Zihinsel sağlığımız için sadece kalkıp yürümemiz gerekiyor.
Teknoloji bizi ne kadar ileri götürürse götürsün, sonunda dönüp dolaşıp geldiğimiz yer biyolojimizin değişmez kuralları oluyor. Makinelerin anlama sınırlarını aşıyoruz, mesafelerin sınırlarını aşıyoruz ama günün sonunda kendi biyolojik sınırlarımızın içinde çözüm arıyoruz.
Vay canına, bu gerçekten harika bir özet. Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, bedenimiz aynı kalıyor. O halde bu haftaki sohbetimizi sizi biraz düşünmeye sevk edecek son bir soruyla kapatalım. O yapay zeka asistanının size egzersiz yapmanızı hatırlatması fikrine geri dönelim. Bu tür teknolojiler hayatımıza daha fazla entegre oldukça, faydalı bir hatırlatmayla istenmeyen bir müdahale arasındaki o ince çizgiyi siz nereye çekeceksiniz? Sağlığınız ve refahınızla ilgili kararların ne kadarını bir algoritmaya devretmeyi razı olurdunuz?